Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bu sohbetimizde Celcelutiye diye bir dua var. Celcelutiye muskası. Bundan bahsetmek istiyorum. Bazı televizyon kanallarında ve radyolarda devamlı reklamı yapılan bir şirk mefhumundan, hurafeden bahsedeceğim inşallah. Kardeşlerim, şu elimde görmüş olduğunuz kitap ve böyle bir muska ve 3 tane CD 30 TL olmak üzere insanlara televizyon kanallarında ve radyolarda reklam yapılıyor. Tabi bunlar öyle bir ballandırılıyor ki, yani bunları aldığınız zaman, bu duaları okuduğunuz zaman duanız kesin kabul olacak, ihtiyacınız giderilmiş olacak. Allah sizin ihtiyacınızı kesin olarak giderecek, duanıza icabet edecek. Yeter ki bu dua kitabını alın ve buradaki dualara göre dua edin ve bu muskayı taşırsanız belalara karşı, musibetlere karşı sizi koruyacağı, muhafaza edeceği hakkında radyo ve televizyon kanallarında öylesine ballandırarak anlatıyorlar, öylesine teşvik edici sözlerle reklam yapıyorlar ki insanların bunları sipariş etmemesi düşünülemez. Şimdi çocuğu olmayan insanlar var, bir takım ihtiyaçları olan insanlar var, bazı sıkıntıları, hastalıkları olan insanlar var. Değerli kardeşlerim, umut tacirleri her şeyi menfaatlerine alet etmekten çekinmedikleri gibi dini bir hususta da menfaatlerini hiçbir zaman menfaatleri için kullanmaktan imtina etmiyorlar. Allah'ın ayetlerini kullanıyorlar, peygamberin hadislerini kullanıyorlar, uydurma rivayetleri kullanmaktan hiç çekinmiyorlar. Yeter ki para kazansınlar. Allah'ın dini tahrif edilmiş, dinin içerisine şirk, bidat ve hurafeler bulaşmış. Bunların hiç umurunda bile değil. Yeter ki para kazansınlar. Bunların tek derdi para. Şimdi kardeşlerim, öncelikle şunu ifade edeyim ki olağanüstü bir rant var burada. Bu kitap yaklaşık 4 lira 5 lira maliyeti olabilecek bir kitap ve bu muskadan da 3 tane yapıyorlar ve 3 tane de CD koyarak bu seti gönderiyorlar. Tamı tamına 30 TL'ye. Yani olsa olsa 7-8 liralık bir maliyeti olan, en fazla taş çatlasın 7-8 liralık maliyeti olan bu seti insanların duygularını, insanların iyi niyetlerini suistimal ederek 30 TL'ye satıyorlar. Üzerinden büyük bir rant elde ediyorlar. Tabi bunu insanlar sipariş ediyor. Neden? Olağanüstü bir reklam var, olağanüstü bir teşvik var ve o kadar ballandırıyorlar ki bunu taşıdığınız zaman mutlaka sizin sıkıntınıza çare olacak, başınıza gelecek musibetlere engel olacak. Çocuğunuz mu olmuyor? Adam söylüyor, öyle anlatıyor ki çocuğunuz mu olmuyor? Ya da hasta mısınız? Ya da bir sıkıntınız mı var? Ya da size nazar mı isabet ediyor? O halde bu celcelutiye muskasını takacaksınız ve bu sizi bunlara karşı muhafaza edecek. Tabi bu kadar ballandırmadan sonra insanlar paradan kaçmıyorlar. 30 TL'yi veriyorlar. Tabi ihtiyacını gördükten sonra 30 TL'nin hiçbir değeri yok. Burada büyük bir rant var. Şimdi bu muskanın içini açtım ben. Şöyle dürlenmiş, bükülmüş bir kağıt parçası üzerinde Celcelutiye diye duası diye bir Arapça dua var. Ve bunu dürüp büküp muska haline getirip insanlara gönderiyorlar ve ağzı da açılmayacak şekilde paketliyorlar. Ben bunu açtım, içine baktım. Şimdi Celcelutiye duasının ne olduğunu anlatayım size. Kardeşlerim, bu dua hakkında Hz. Ali'ye Peygamberimizin bu duayı öğrettiği rivayet ediliyor. Hz. Ali'nin cifir ilmine sahip olma gibi konulardan bahsediliyor tabii. Ancak hiçbir hadis, sahih hadis kaynağında Celcelutiye duası hakkında bir sahih delil bulunmamaktadır. Hadisçilerimiz bunun uydurma olduğunu rivayet ediyorlar, bildiriyorlar. Bu Celcelutiye duası diye verilen kitapta değerli kardeşlerim, bunun içerisinde sahih dualar var. Elbette güzel dualar da var. Bunun hepsi kötü değil. Zaten büyük bir kısmına ilahi yazmışlar. Kitabın hacmini büyütmek için. İçinde güzel dualar olsa da önemli olan şudur kardeşlerim. Resulullah bunları söylemiş midir, söylememiş midir? Resulullah söylemedikten sonra hiçbir değeri olmaz. Şimdi gelelim bu muskanın insanlar tarafından taşınmasına. En büyük sıkıntı burada kardeşlerim. Muska takmak büyük bir günahtır, şirktir. Bu vesileyle korunacağına inanan kişi bu muskanın belalara, musibetlere, nazara karşı kendisini koruyacağına inanan kişi kesinlikle Allah'a şirk koşmuş olur. Bunu hiçbir zaman aklınızdan çıkarmayın. Şimdi Rabbimiz Yunus suresi 107. ayette şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Ve in yemseskallahu bidurrin fela kashife lehu illa huve. Eğer sana Allah eğer sana herhangi bir zarar verecek olursa, zarar isabet ettirecek olursa, bil ki onu ondan başka giderebilecek yoktur. Ve in yuridke bi hayrin fela radde li fadlihi. Eğer sana bir hayır dileyecek olursa da, hayır dilerse de onun lütfunu da engelleyebilecek yoktur. Yusibu bihi men yeşâ'u min ibadihi. O bunu kullarından dilediğine eriştirir. Ve huvel gafurur rahim. O çok bağışlayıcıdır, çok merhamet edicidir. Kardeşlerim, ayette açık ve net bir şekilde görüldüğü üzere ve başka birçok ayette de geçtiği üzere Allah dilemedikçe hiç kimse bize zarar veremez, başımıza hiçbir musibet gelmez. <clears throat> Rabbimiz bize hayır dilemişse de, eğer hayır isabet ettirecekse de kesin olarak bir sebep olur, o hayır bize ulaşır ve hiçbir kimse de bunun önüne geçemez. Bunu kesin olarak bir mümin buna iman etmelidir. Rabbine güvenmelidir. Müminler ancak Allah'a güvensinler, Allah'a dayansınlar diye buyurulan ayetler vardır. Rabbimiz sadece kendisine güvenilmesini, kendisine tevekkül edilmesini emretmektedir. O halde böyle şeylerden medet ummak, böyle şeyler vesilesiyle belalardan, musibetlerden kurtulacağını düşünmek kesinlikle caiz değildir, şirktir. Bakınız bu konuda Peygamberimizden gelen rivayetler ne diyor? Biraz da onlardan söz edelim. Ukbe bin Amir el-Cüheni radıyallahu anh şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme 10 kişilik bir topluluk geldi. Resulullah 9'u ile beyatleşti ve birinden el çekti. Dediler ki, ya Resulallah, 9'u ile beyatleştin, bunu neden terk ettin? Resulullah şöyle buyurdu. Dikkatinizi çekiyorum. Şüphesiz ki onun üzerinde muska vardır, temime vardır. Yani böyle bir şey taşıyormuş, onun beyatını kabul etmiyor. Sonra Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onu eliyle kopardı ve onunla da beyat etti ve şöyle buyurdu. Kim temime yani muska takarsa kuşkusuz ki Allah'a şirk koşmuştur. Bakın açık ve net bir şekilde bu Peygamberimiz tarafından bildiriliyor.
Ahmet bin Hanbel Müsned'inde bunu rivayet ediyor. Albani Silsiletül Ahadisi Sahiha isimli eserinde bu hadisi almış. Başka bir rivayette Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Kim nazar boncuğu veya muska takarsa Allah'a şirk koşmuştur. Yine Ebu Davud'da, Tirmizi'de, İbn-i Mace'de, Ahmet bin Hanbel'de ve Albani'nin eserinde, adı geçen eserde geçmektedir. Hamza rahmetullahi aleyh şöyle dedi. Ben Abdullah bin Ukeym radıyallahu anh'in yanına girdiğimde yüzünde bir kızıllık vardı. Bunun üzerine kendisine temime yani muska takmaz mısın dedim. Bunun üzerine Abdullah bin Ukeym bana temimeden yani muskadan Allah'a sığınırız buyurdu. Çünkü Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu. Kim kendisine fayda verdiğine ve kendisinden zararı giderdiğine inanarak muska, nazarlık ve buna benzer bir şey takarsa Allah onu o taktığı şeyle baş başa bırakır. Yine Tirmizi'de, Ahmet bin Hanbel'de, Hakim'de geçen bir rivayet bu. Evet kardeşlerim, yine Ukbe bin Amir'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı şöyle derken işittim. Kim kendisine fayda verdiğine veya kendisinden zararı giderdiğine inanarak muska takarsa Allah hayatta onun hiçbir işini tamamlamasın. Kim kendisinden göz değmesini nazara uzak tuttuğuna inanarak nazarlık takarsa Allah ona rahatlık ve huzur vermesin. Yine Ahmet bin Hanbel'de geçen bir hadis. Kardeşlerim, gördüğünüz gibi Resulullah'ın beddua ettiği, temime, muska takana beddua ettiğini açık ve net bir şekilde anlıyoruz. Bu da bize gösteriyor ki böyle muskalardan medet umanlar kesin olarak Allah'a şirk koşmuş olurlar. Niyetleri ne olursa olsun bu şirk günahına bulaşmış olurlar. Bundan şiddetle uzak dursunlar. Böyle şeylerden medet ummasınlar. Rablerine dayansınlar, Rablerine güvensinler ve evlerinden çıkarken kendileri için tavsiye edilen, Peygamberimizden tavsiye edilen yeterli dualar vardır. Bunları okuduğu zaman yeterlidir. Allah'a sığınıp evinden çıksın. Nedir? Örnek olarak söyleyecek olursak Ayetel Kürsi, Felak, Nas, Fatiha suresini okuyup çıkan ve Euzu bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak duasını okuyan bir kişi Rabbine sığındığı zaman Allah'ın izniyle başına kaderde yazanın dışında bir şey gelmez. Allah onu korur, muhafaza eder. Ama bunun dışında tabii ki Rabbimiz ne dilemişse o olacaktır.
Peki kardeşlerim, bu Celcelutiye duası nereden çıkıyor? Yani bunun bir delili var mıdır? Elbette herkes için delil var. Delilde bir problem yok. İnsanlar delil bulabiliyorlar. Ancak İslam'ın kabul ettiği bir delil midir yoksa değil midir? Önemli olan budur. Yani kabul edilebilir bir delil maalesef yok. Tabi nerede geçiyor? Ancak Said Nursi'nin Risalesinde geçen bir kaynağa sahip. Tabi o da Risale-i Nur dediği eserinde Resulullah tarafından Hazreti Ali radıyallahu anh'e yazdırıldığını, yani bu duanın ve hatta Bediüzzaman lakabının da vahiy ile nazil olan Celcelutiye'nin, yani bu Süryanice karşılığı olmasından ötürü iradesinin dışında kendisine verildiğini iddia ediyor ve hatta bu Celcelutiye duasına vahiy niteliği yüklemeye çalışıyor. Maalesef her zaman olduğu gibi Risale-i Nur'un içerisinde bilindiği gibi benim başka yerlerde de sohbetlerim var. Orada da bahsetmiştim. Kendisine ihtiyarı dışında yazdırıldığını söylüyor. Böyle olağanüstü büyük laflar var o eserde, büyük sözler var. Allah onu affetsin demekten başka bir şey diyemiyorum. Çünkü çok batıl sözler var. Risale-i Nur içinde Kur'an'a, sünnete sığmayan çok sözler var. Şimdi kardeşlerim, diyor ki Said Nursi, hem madem Celcelutiye'nin asli vahidir ve esrarlıdır ve gelecek zamana bakıyor ve gaybi umuru istikbaliyeden haber veriyor. Ve madem Kur'an itibariyle bu asır dehşetlidir ve Kur'an hesabıyla Risale-i Nur bu karanlık asırda ehemmiyetli bir hadisedir. Şimdi görüldüğü gibi Celcelutiye'nin aslının vahiy olduğunu iddia edecek kadar ileri gitmiş. Yine Risale-i Nur Celcelutiye'nin içine girdiğini, en mühim yerinde yerleştiğini Şualar sayfa 642 ve 643. sayfada bildiriyor. Yani Risale-i Nur Celcelutiye'nin içine girmiş ve en mühim yerinde yerleşmiş. Ve yine vahiy olduğunu söylediği kitabın vahiy nazil olduğu vakit Resulullah tarafından Hazreti Ali radıyallahu anh'e yazdırıldığını söylüyor. Yine şualarda Sikke-i Tasdiki Gaybi 8. Şua, Risale-i Nur'un Kutsi Kaynakları isimli bölümlerde geçiyor. Said-i Nursi Risale-i Nur diye isimlendirdiği kitaplarının zaten kendisinin eseri olmadığını söylemektedir. Risalelerin kendisine iradesi dışında yazdırıldığını, ihtiyarı dışında yazdırıldığını birçok bölümde anlatır, uzun uzadıya anlatmaktadır. Tabi bu da oldukça yoldan sapma, oldukça yanlış ifadeler. Bunu başka yerlerde anlatalım. Şimdi konumuzu ilgilendiren bir durum değil. Konumuzu dağıtmayalım inşallah. Yine diyor ki aslının vahiy olduğunu söylediği Celcelutiye adlı kitapta Risale-i Nur'ların nur talebeleri diye adlandırdığı öğrencilerinin ve Bediüzzaman lakabıyla kendisinin zikredildiğini anlatıyor. Ve diyor ki bakınız, çok defa kalbime geliyordu. Neden İmam Ali Risaletün Nur'a ve bilhassa Ayetül Kübra Risalesine ehemmiyet vermiş diye sırrını beklerdim. Lillahil hamd o sır ihtar edildi. Ayetül Kübra Risalesini İmam Ali keşfen görmüş, ehemmiyetle göstermiş. Bakınız burada Hazreti Ali'ye nispet ediyor. Risale-i Nur'u bilhassa Ayetül Kübra Risalesine ehemmiyet verdiğini Hazreti Ali'nin bunu ifade ediyor ve keşfen gördüğünü, yani gayipten haber verdiğini, Hazreti Ali'nin ta o dönemde Risale-i Nur hakkında ehemmiyet verdiğini kitabında anlatmaya çalışıyor. Oysa kardeşlerim gayip ancak gaybı Allah bilir ve peygamberleri bilir ve peygamberlerine de dilediği kadarını bildirir. Şimdi kardeşlerim sözü uzatmanın anlamı yok. Bu açık bir şekilde bize gösteriyor ki batıl bir delile dayanmaktadır. Bu Celcelutiye duası ve özellikle muskası kesinlikle şirktir. Daha önce de Ümmü Sıbyan muskası ve Cevşen isimli sohbetlerimde bu konuyu değinmiştim, bahsetmiştim. Muska takmak kesinlikle doğru değildir ve bunlardan medet ummak doğru değildir. Bir mümin namaza durduğunda İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in derken Rabbine defalarca söz vermektedir. Rabbine tevekkül edeceğine dair, ona bağlı kalacağına dair, yalnızca ondan yardım isteyeceğine dair söz vermektedir. Şimdi böylesine söz verip de sonra da sözünü yemek ve başka işler peşinde koşmak doğru değildir. Bir mümine yakışan bir davranış değildir. Bakınız kardeşlerim, şirk çok büyük bir tehlikedir.
Peygamberimiz, özellikle Rabbimiz, ondan sonra Peygamberimiz şirk hakkında defalarca uyarılarda bulunmuşlardır. Şirk bütün amelleri ifsad eder. Her şeyimizi bir anda alır götürür. Yapmış olduğumuz ibadetlerimizi, hayırlarımızı, hasenatlarımızı, her şeyi bir anda sıfıra düşürebilir. Zaten şirk sıfır sayısı gibidir. Sıfırı neyle çarparsanız çarpın sıfır edeceği gibi şirk de bütün amelleri alır götürür ve elimizde avucumuzda hiçbir şey bırakmaz. O halde kardeşlerim, tevhid dinine sımsıkı tutunalım. Yalnızca Rabbimize güvenip yalnızca ona tevekkül edelim. Bunun dışındaki bütün batıl işlerden ve bu şirk mefhumlarından şiddetle uzak duralım. Bu televizyon kanallarının ve radyoların yetkililerini buradan uyarıyorum. Allah'tan korkun. Allah'ın dinine verdiğiniz zararı unutmayın. Bunun hesabının bir gün sizden sorulacağını aklınızdan çıkarmayın. Az bir paha karşılığında Allah'ın ayetlerini satmayın. Bakın, belki bu dünyada maddi bir şeyler kazanabilirsiniz, bazı imkanlar elde edebilirsiniz. Ama ahiretinizi mahvettiğinizi unutmayın. Birçok insanı şirke düşürüyorsunuz, yanlışa sevk ediyorsunuz. Sadece maddi olanaklarını elde etmek değil buradaki yapmış olduğunuz hata. Sadece onları dünyalık menfaatiniz için kandırmış olmuyorsunuz. Onları şirk gibi bir pisliğin içine, belanın içine düşürerek büyük bir vebal altına girmiş oluyorsunuz. O halde aklınızı başınıza toplayın, tövbe edin ve bu batıl işlerden uzak durun. Değerli kardeşlerim, elimizden geldiği kadar bu şirk hususu hakkında sizleri aydınlatmaya çalıştım. İnşallah Allah rızası için bu çalışmayı paylaşınız, her tarafa ulaştırınız. Çünkü gerçekten birçok yerde reklamı yapılıyor, satışı yapılıyor. İnsanlar bunları doğru ve gerçek gibi, yani doğru dini yaşadığını düşünerek alıyorlar ve şirke bulaşıyorlar. Allah için paylaşalım ve bu hizmete katkı sağlayalım. Allah razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve ente estağfiruke ve etubu ileyk.